Merhaba arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Pointerları işliyordu arkadaşlar. Şimdi pointerlarda bir aritmetik işlemler kısmı var. Bu aritmetik işlemler nasıl yapılır? Buna bakalım arkadaşlar. Öncelikle bir dizi tanımlayalım. Şöyle integer tipinde, şöyle data isminde. Şöyle 3 değer alsın. Şöyle değerleri de arkadaşlar. Şöyle 10, 20, 30 olsun. Ardından arkadaşlar bu dizimizi ne yapalım arkadaşlar? Pointerlarla şey yapalım, işlem yapalım. Pointerlarla işlem yaparak dizimizin elemanlarına bakalım, adreslerine bakalım. Şöyle bir printf fonksiyonu yazayım buraya. Hazırda dursun. Printf. Şöyle yüzde d ters slash n. Buraya da değer gelecek, birazdan yazacağız buraya. Şimdi şöyle bir pointer tanımlayayım önce, bir pointer tanımlayayım. Şöyle int ne olsun? P olsun ismi. Şöyle yıldızını da koyalım. Şimdi ben bu pointer adresine dizimi atayım arkadaşlar. Şöyle bu pointer'ın adresine eşittir. Şuraya data yazdığım zaman ne oluyordu arkadaşlar? P adresine data yazdığım zaman dizimin data adresi neyi taşıyordu arkadaşlar? Nerede taşınıyordu? Dizinin sıfırıncı elemanında. Yani 10 değeri. Yani 10 değeri datanın saklandığı yerde saklanıyor arkadaşlar. Datanın adresinde 10 değeri var. Neydi arkadaşlar dizilerde? Bir dizinin ilk elemanı, yani sıfırıncı elemanı kendi dizi isminin saklandığı yerdir arkadaşlar. Şimdi burada ne yapmış oldum? Bir pointer tanımladım. Pointer'ın adresine arkadaşlar datayı, yani dizinin başlangıç adresini atamış oldum. Şimdi şu şeye bakalım arkadaşlar. Ne yapalım? Pointer'ımızın değerine bakalım. P pointer'ımızın değerine bakalım. İlk değeri neymiş bakalım. Şu datayı attık ya içine. Şuradan bakıp daha nerede? Şuraya P yazalım. Şimdi şunu çalıştıralım. Ctrl F5'te. Şuradan bakalım ne verecek bize. Bir adres verdi değil mi arkadaşlar? Çünkü ben ne yaptım? Dizimin saklandığı ilk adres buradan başlanıyor demek ki. Ben şimdi değeri göreyim. Değeri görmek için ne yapıyordum arkadaşlar? Şuraya yıldız yazıyordum değil mi? Şimdi Ctrl F5. Şimdi data değerim neymiş bakalım. Data değerim 10'a denk geliyor. Buradan da kesinleştirmiş olduk. Demek ki neymiş? İlk elemanın içinde data sakla. Datanın adresi ilk elemanın adresiyle aynı arkadaşlar. İkisi aynı yerde saklanıyor. Bir dizinin kendi ismi sıfırıncı elemanının olduğu yerdedir arkadaşlar. 10 olarak bize verdi. Şimdi aritmetik işlem yapalım. Bir dizinin ikinci elemanını alalım pointer'la. Nasıl alalım? Şuraya ne yapalım mesela arkadaşlar? Pointer'la alalım. Ne yapalım? Şurada mesela şöyle yıldız p artı artı yaparsak, bir increment alırsak ne verecek bize? Önce şuna bakalım. Şöyle Ctrl F5 ile çalıştıralım.
Ne verdi bize arkadaşlar? 20 verdi. 1 arttırdım. Aslında burada teorik olarak 1 arttırmıyorum. Burada şu, ona da bakalım arkadaşlar. Öncelikle. Şimdi şunu yazsın. Tamam. Şunu sileyim şuradan. Şunu adres yapayım arkadaşlar. Şöyle. Ardından pointer'ımın değerini arttırıyordum arkadaşlar. 1 arttırıyordum değil mi? Şöyle P. Şöyle increment'ini aldım. Şimdi bir şey göstereceğim size burada. Şunu şuradan alalım. Şunu şuraya alalım. Bir printf daha basalım. Ctrl C. Şöyle Ctrl V. Şimdi ilkin ne yaptım arkadaşlar? Dizimin birinci elemanını, yani dizimin başlangıç adresini P ile P pointer'ına atamış oldum. Şurada printf ile P pointer'ımın birinci adresi, yani dizinin birinci elemanının adresini yazdırdım. Ardından pointer değerimi, yani dizinin eleman değerini 1 arttırdım arkadaşlar. Değil mi? Ardından dizinin eleman değerini 1 arttı, yani dizinin eleman değerini 1 arttırdığım zaman onu 11 yapmıyorum arkadaşlar. Onu birazdan göstereceğim. Burada ne yapıyorum? Birinci eleman değil, ikinci elemanı alıyorum. Yani dizinin sıfırıncı elemanı 10, birinci elemanı 20, ikinci elemanı 30 ya. Burada ben mesela P'nin datanın içine aldım. Burada P'yi burada yazdırdığım zaman bu adres, eğer buraya değer, şuraya yıldız koyarsam sıfırıncı eleman 10'u yazar. Yıldızı kaldırırsam, P yazarsam sıfırıncı eleman 10 değerinin adresini yazar. Burada ben bu değeri bu sefer 10 elemanın değerini 1 arttırdım. Sonra tekrar yazdırdım. Bakalım ne verecek bize. Ctrl F5. Şimdi görüldüğü gibi arkadaşlar ne yaptı bize? 4 arttırdı değil mi? Niye 4 arttırdı? Çünkü integer tipinde. Integer tipi 4 byte'lık bir veri kaplar. Sonraki veri 6'ya denk gelir. Ben bunların değerini görmek istersem ne yaparım? Şöyle şuraya yıldız atarım. Şuraya da yıldız atarım. Şimdi değeri, value'yi göreceğim. Ctrl F5. Yani 10 ve 20 görmem lazım. Bakalım. 10 ve 20. 10 ve 20'yi görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi diyelim bir de 30'u görmek istiyorum. 30'u görmek için ne yaparım? Tekrar buraya bir tane daha arttırırım. Yani burada increment aldığım zaman aslında 1 1 artmıyor arkadaşlar. Adres değeri 4 byte 4 byte artıyor. Şöyle şunu Ctrl C Ctrl V yapayım şuraya. Şurayı Ctrl C, şurayı da Ctrl V yapayım tekrardan. Şimdi bakalım arkadaşlar ne olacak? Burada ne yapması gerekiyor? Sırayla bana bütün dizimin elemanlarını vermesi gerekiyor değil mi? 10, 20 ve 30'u göstermesi lazım. Çünkü ben her seferinde buradaki data değişkenden ilk adresi aldım. Sonra dataların değerlerini, incrementini aldım. Yani 4 byte 4 byte arttırdım. Bakalım Ctrl F5.
Ne yaptı? 10, 20, 30 şeklinde verdi. Adreslerini görmek istiyorsam ne yapıyordum? Yıldızları kaldırıyordum arkadaşlar. Şöyle. Ctrl F5. Şöyle, evet. Adresleri de 4 by 4 by 4 byte 4 byte artar şekilde tüm elemanların adreslerini bana burada verdi. Şimdi arkadaşlar, diyelim ki ben burada dizi elemanlarının yani 0, 1, 2 şeklinde arttırmak istemiyorum da ben dizinin kendi elemanı içindeki değeri arttırmak istiyorum. Mesela 10'u 11 yapmak istiyorum. Nasıl yaparım bunu? Şurayı sileyim arkadaşlar. Şöyle şurayı sileyim. Şunu da sileyim. Ya da şunu keseyim. Ctrl X. Şuraya yapıştırayım. Ctrl V. Şimdi bu adresi buraya değer yazalım önce. Şimdi arkadaşlar ne yapmam lazım? Bu ne yapıyordu arkadaşlar? Dizinin ikinci elemanını gösteriyordu bana, değil mi? Şimdi çalıştıralım bakalım dizinin ikinci elemanını mı gösteriyor? Tamam, dizinin ikinci elemanını gösteriyor. Diyelim ki ben dizinin ikinci elemanını 1 artırmak istiyorum arkadaşlar. 1 artıracak şekilde görmek istiyorum. Ya da dizinin birinci elemanını, önce dizinin birinci elemanını 1 arttırayım. Çünkü burada şu olacak, daha eleman seçmedik. Şimdi şurayı paranteze aldığım zaman arkadaşlar şu şekilde. Bu dizinin birinci elemanını 1 arttıracak arkadaşlar. Yani onu 11 yapacak. Ctrl F5 yaptığım zaman. Şurada gördüğünüz gibi 11 yaptı arkadaşlar. Dizinin birinci elemanını 11 yaptı. Dizinin ikinci elemanını 1 arttırmak istiyorsam ne yaparım arkadaşlar? Önce şu parantezi kaldırırım buradan. Bu dizinin ikinci elemanına geçişi sağladı arkadaşlar. Şimdi buraya bir enter daha. Şöyle şunu kopyalayayım tekrardan. Ctrl C. Şöyle Ctrl V. Şimdi bu ilk yazdığım pointer p plus plus değeri ne yaptı arkadaşlar? Dizinin ikinci elemanına geçmemi sağladı. Şimdi diyelim ki ben dizinin ikinci elemanını 1 arttırmak istiyorum. Yani 21 yapmak istiyorum. Ne yapacağım o zaman? Şuraya bir parantez almam lazım, değil mi? Pointer'ı parantez içine alıp incrementini almam lazım. Bu bana ne yazdıracak arkadaşlar? 21 değerini yazdıracak. Bakalım 21 yazdıracak mı? Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar 21 değerini yazdırdı. Diyelim üçüncü elemana ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle 30'a ulaşmak istiyorum. Ne yaparım o zaman? Bunu da şuradan parantezi kaldırayım. Bu ilk adresti arkadaşlar. Adresi 1 arttırdım. Birinci elemana, sıfırıncı adresi birinci eleman. Sonra ikinci eleman. Şimdi üçüncü elemana gidiyorum, değil mi arkadaşlar? Şöyle yıldız p plus plus p artı artı kontrol F5. Şimdi üçüncü elemanı bana yazdırması lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? Noktalı virgülünü atalım. Kontrol F5. Şimdi 30 görmem lazım. Neden görmedim? 30'a geçmedi arkadaşlar. Bir hatamız var. Nerede var? Şurayı sileyim.
Tekrar çalıştırayım. Burada kaç gösteriyor? 30'u burada gösteriyor. Arkadaşlar pardon, pardon, pardon. Bu ilk elemandı. Bir tane fazladan yazmış olduk. 3, 0, 1, 2. Evet, 3 elemanlı olduğu için. Şimdi şunları kapatayım şöyle. Tekrar anlaşılsın. Bu ne yapıyordu arkadaşlar? Dizinin birinci elemanını aldı. Dizinin birinci elemanının adresiyle dizimi eşitledi. Yani dizimin sıfırıncı elemanı 10 oluyordu. Böyle yaptığım zaman Ctrl F5 10'u elde etmiş oldum. Bir tane daha diğer elemana geçiş sağlamak istiyorsam ne yapıyorum arkadaşlar? Dizimin pointer'ımın değerini incrementini alıyorum arkadaşlar. Yani sıfırıncı elemandı. Şimdi bu sıfırıncı elemandı. Şuraya yazayım şöyle anlaşılır olsun. Sıfırıncı eleman dizinin sıfırıncı elemanı. Buraya gelince ne oldu arkadaşlar? Şöyle yüzde. Dizinin birinci elemanı oldu arkadaşlar. Şimdi bunu yazdırdığım zaman birinci elemanı yazdırıyordu. 20'yi yazdıracak yani. Ctrl F5 çalıştıralım. 20'yi görelim. Tamam, 20'yi gördük. Şimdi buraya bir daha arttırdığım zaman arkadaşlar ne oluyordu? Şu dizimin ikinci elemanı. Dizim 3 elemanlı olduğu için 0, 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. 0, 1, 2'ye kadar gidecek. 3 eleman. Bu da ikinci eleman oluyor. Bu kaç oluyor arkadaşlar? 30 oluyor değil mi? Şöyle eleman. Bunu yaptığım zaman 30'u göreceğim. Ctrl F5. Şöyle 30'u görmüş oldum arkadaşlar. Bu dizimin değerleriydi. Şimdi arkadaşlar ben 30'un değerini 1 artırmak istiyorum. Nasıl yaparım bunu? Önce 30'a gelmişti değil mi arkadaşlar? Burada 30'a gelmişti. O zaman şuraya şöyle Ctrl V yapayım yine. Şunu parantez içine aldığım zaman arkadaşlar. Şöyle Ctrl F5. Şimdi 31 değerini görmemiz lazım. Şurada 31 değerini gördük arkadaşlar. Çünkü en son 30. elemana gelmiştik. 30. elemanın içeriğini, değerini buradan arttırdık arkadaşlar. Şu şekilde. Göstereyim bu şekilde arkadaşlar dizilerde, işlemlerde. Aynı şekilde azaltabiliriz arkadaşlar. Şöyle eksi eksi yani decrementini de alabiliriz. Fark etmez. İşlem bu şekilde yapılıyor. Şimdi bir bakalım slaytımıza ne var başka pointerlarla ilgili anlatacaklarım arkadaşlar. Şuradan. Şimdi aritmetik işlemleri işledik arkadaşlar. Ondan sonra aynı şekilde 10 toplama da yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela 1 artırıyoruz değerini. Eklemek istediğiniz sayıyı ekleyebilirsiniz. Normal işlemler gibi. Şimdi burada multiple indirection var arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Şimdi ben eskiden ne yapıyordum? Bir değişkenin adresini pointer ifademin adresiyle eşitleyip bu pointer'ım üzerinden bu değişkenime ulaşıyordum ve içeriğini değiştiriyordum veya içeriğini alıyordum. Şimdi diyelim ki ben iki tane pointer'la bir değişkene ulaşmak istiyorum arkadaşlar. İki tane ayrı pointer'la tek değişkene ulaşmak istiyorum. Aynı değişkene.
Bunu nasıl yapalım? Bunun isimlendirmesi multiple indirection diye adlandırılıyor arkadaşlar. Buradaki resimden görüldüğü gibi. Şimdi bir tane pointer tanımlarım. Ardından bir pointer daha tanımlarım. Ama bu pointer'ı tanımladığım zaman indirection şey multiple pointer olduğu için iki tane yıldız koymak zorundayım arkadaşlar. Ardından bu iki pointer'dan birbirini gösteren, yani bu pointer, yani şu değişken bu pointer'ı gösteriyor. Bu pointer da bu pointer'ı gösteriyor arkadaşlar. Ne oluyor burada? Pointer'dan pointer'ı gösteren, yani bir anlam karmaşası oldu galiba. Pointer'dan pointer'ı gösteren bir de değer oluyor arkadaşlar. Yani değişkeni pointer'ı gösteriyordu. Bu pointer'ı da başka bir pointer gösteriyor. Bunu nasıl tanımlarım arkadaşlar? Hemen bunun bir örneğini yapalım. Şimdi şurayı sileyim arkadaşlar. Şöyle komple silelim. Neydi? Önce bir int tipinde bir pointer tanımlayayım arkadaşlar. Normal p olsun bu. İsmi p olsun. Bir de q tipinde multiple pointer tanımlayayım. Şöyle iki yıldız koyuyorum arkadaşlar ona. Şöyle q yazdım, ismini yazdım. Ardından virgül, bir de x değişkeni tanımlayayım. X değişkenimiz ne olsun? İçeriği işte 24 olsun. Noktalı virgül atalım. Şimdi arkadaşlar, önce p'nin içine x'in adresini atayım mesela. Normal pointer'da atama yaptığım gibi, ilk derslerde gördüğümüz gibi. P'nin içine arkadaşlar nasıl atıyordum? Ampersand işaretini yapıyordum. Sonra x yazıyordum. Yani x'in adresini ben p'ye atmış oldum. Şu an p pointer'ımda x saklanıyor. Şimdi ardından ben bu p pointer'ım q pointer'ıma atansın arkadaşlar. Bunu nasıl yaparım? Şöyle yaparım değil mi arkadaşlar? P pointer'ımı q'ya atayacağım değil mi? Şöyle o zaman buraya q'yu yazarım arkadaşlar. Nerede q? Q eşittir arkadaşlar. Nasıl olacak? O zaman şöyle and işareti, ampersand işareti daha doğrusu. P değerini Q'ya, P'min adresini de Q'ya tanımladım. Artık Q pointer'ı hem Q pointer'ı ile önce P'ye ulaşıyorum. P'den de X değişkenime ulaşıyorum. Yani X değişkenime iki tane ayrı pointer'dan ulaşabilmiş oluyorum. Şöyle printf yapalım şurada. Bakalım içeriklere. Printf. Şöyle yüzde, şöyle çift tırnak yüzde d. Şöyle ardından ters slash n ile alt satıra new line yapsın. Şimdi arkadaşlar, Q pointer'ımın değerini görmek istiyorum değil mi arkadaşlar? O zaman buraya Q pointer'ım neydi? Multiple direction'da değil mi? O zaman şuraya iki yıldız Q yazdım. Ne var şimdi arkadaşlar Q'nun içinde ne olması gerekiyor? 24 değeri olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Şöyle çalıştıralım şunu. Build edelim. Bir hatamız var mı? Tamam arkadaşlar, bir hata yok. Şu an ne görmemiz lazım? 24 değerini görmemiz lazım. Şu şekilde 24 değerini görmüş olduk. Yani multiple, çoklu gösterimle, çoklu pointer gösterimle. Bu işimize yarayabilir arkadaşlar. Örneğin bir değişkene birden fazla adresten bağlanmak isteyebiliriz.
Bu kullanım kolaylığı sağlar. Burada 24 değerini gördük. Gösterdiğim gibi arkadaşlar, multiple pointer iki yıldızla gösteriliyor. Nasıl tanımlaması yapılıyor derseniz, önce normal şekilde ben birinci pointer'ın içine x'in adresini attım. Ardından bu pointer'ın adresleme operatörü kullanarak, burada ampersand işaretini kullanarak bu pointer'dan çift yıldızlı pointer'ıma, yani multiple pointer'ıma bunun adresini atamış oldum. Bu iki pointer artık birbirini göstermiş oldu. Buradan da ikisinin içeriği de aynı. Hani şuradan şimdi P'yi de gösterelim. P pointer'ın içeriğini de görelim. P pointer'ın içeriği de 24 arkadaşlar. Şöyle Ctrl F5'e çalıştıralım. O da 24 arkadaşlar. İkisinin de içeriği aynı. Bunlar birbirine işaret eden işaretçiler oldu arkadaşlar. Şöyle slaytımızdan bakalım tekrardan. Şurada mesela şu resmi biraz daha büyüteyim ben arkadaşlar. Şöyle. Neydi arkadaşlar? Normal tanımlama şu üstteki pointer'ın adresiyle değişkenimin adresini eşitlerdim. Bu şekilde ben artık değişkenimin içine pointer'ımın içinden ulaşabilmiş oluyordum, değil mi? Bu single indirection. Şimdi multiple indirection var. İki tane pointer adresi kullanarak bir değişkene ulaşmak istiyorum. Bunu nasıl yaptık? Az önce gösterdiğim gibi iki tane asterisk işaretini pointer yapmak istediğimiz ifadenin başına koyduğumuz zaman artık bu multiple indirection bir pointer olmuş oluyor arkadaşlar. Bununla bunun bunu bu bir pointer'ı işaret ediyor. Diğer pointer da değişkeni işaret ediyor. Yani ben o birinci multiple pointer'ımdan diğer pointer'ıma veya diğer pointer'ımdan multiple pointer'ıma geçiş yapabilirim arkadaşlar. Bu şekilde iki tane pointer tek bir değişkene ulaşabilmemi sağladı arkadaşlar. Bu anlatacaklarım bu kadar şimdilik arkadaşlar. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.